As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Evet arkadaşlar, bugün Pulsar'ın kronik sorunlarıyla alakalı videoyu çekmeye sonunda bir fırsat buldum. Bir size yaşadıklarım ve yaşamadıklarım ama yine de benim başıma gelmese de kronik olan birçok kişinin başına gelen e, sorunlarla alakalı ufak bir video hazırlamak istedim. Yani özellikle almayı düşünenler bu sorunları bilerek alırsa sonradan üzülmeyeceklerdir. Şimdi ben bir şöyle sakin çekim yapabileceğimiz sessiz sakin bir köşe bulayım. Ondan sonra ufak ufak size elimden geldiğince sıkıntıları anlatmaya başlayayım. Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar öncelikle e, göstergede sorun var. O da nedir? Soğuk havalarda böyle beş derecenin altında falan olduğu zaman gösterge gelmiyor. Ya da gelirse de keyfi ne zaman isterse yolda giderken o zaman geliyor. Yani kışın gösterge biraz naz yapıyor, çalışmayabiliyor. Ondan sonra şurada külbütör kapağı var. Bu külbütör kapağının arasında bir conta var. Buradan yağ kaçağı yapabiliyor. Ee, yani motoru almaya gittiğiniz zaman on tane motorun sekizinde buradan yağ kaçağı yaptığını göreceksiniz. Bana satan arkadaş çok güzel yıkamış. O yüzden ben görmedim alırken ama vardı. Onu değiştirdim. Çok maliyetli bir şey değil. İşçilik dahil yüz liraya falan değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra bu tarafa gel. Burada yağ filtresinin kapağı var. Bunun da yine aynı şekilde contası e, şey yağ kaçağı yapabiliyor. Onu da değiştirdim ben. Yağ tapasının contasını, şuradaki yağ doldurma yerinin contasını hepsini alınca değiştirdim. Sonradan çıkmasın diye. Yoktu ama yine de değiştirdim. Buralara kontrol edersiniz yani alırken. Onun haricinde benim başıma gelmedi ama e, birçok arkadaşta şu motorun birleştiği yer var şurada. Şuradan görüyorsunuz zaten vidalarla. E, buralardan bu contada da sıkıntı çıkabiliyor. Buralardan da yağ kaçağı yapabiliyor. Yani alırken yani oraları da mutlaka kontrol edin. Onun haricinde şu tarafa geçelim.
Şurada motorun şöyle değişik bir jiglesi var. Bu jigle açıkçası hiçbir işe yaramıyor. Yani ben kışın denedim, hiçbir cacığa yaramıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bir de, e, yedi bin beş yüz devir civarına geldiği zaman böyle aniden çekme gibi bir durumu var. Onun altında, e, biraz naz yapıyor, hızlanmıyor. Bir vites düşürüp öyle hızlanmanız gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar mesela böyle gidiyorsunuz normal bir hızda. Şimdi gerçi ben yüksek devirliyim. Şöyle bir şey yapayım. Deviri düşürelim. Şimdi mesela bu şekilde gidiyorsunuz ya. Diyelim işte böyle boş olduğunu değil de önümüzde bir araba gittiğini düşün. İşte ne bileyim sollamak istiyorsunuz. Şimdi gazı mesela şu an hafif açık. Şimdi komple açtım mesela. Yükseliyor, yükseliyor. yedi bin devire geldiğinde, şu an burası biraz da yokuş bir yer olduğu için biraz uzun sürüyor. Dördüncü vitesteyim. Bak yedi bin deviri geçtikten sonra bak şimdi çekiyor. Şu an çekmeye başladı. Şu an hızlanıyor. Bu şekilde bir sorun var. Beşinci vitesteyim bu arada şu an. Bak şu an çekmeye başladı. Şu an gidiyor.
Bir de şöyle bir durum var. İlk çalıştırdığınız zaman motor daha ısınmadan, e, soğuk havalarda debriyajı çektiğinizde istop edebiliyor. Ama onu da mesela debriyajı çektiğiniz anda hafif bir ara gazı verirseniz o şekilde bir sıkıntı olmuyor. Onun haricinde bir de, e, ilanları falan karıştırdığınız zaman benim başıma gelmedi. Şu ana kadar benim motor daha temiz, çiçek gibi, inşallah da gelmez. Ama krankla ilgili sorunlar yaşanabiliyor. Ses gelmesi veya, e, komple kırılması gibi durumlar olabiliyor. N S yüz elli, A S yüz elli veya N S iki yüzlerde de var aynı sorun. E, ve onun dışında bir de debriyaj tasının çatlaması gibi durumlar oluyor. Yani bunları alırken mutlaka göz önünde bulundurun. Ama bu görüntüde yani yüz ellilik olup bu beygirde, bu güçte, bu kaslılıkta başka da motor bulamazsınız. Artık karar sizin. Sizin değerlendireceğiniz şey. Yani tüm bu sorunları bilerek alırsanız sonradan üzülmezsiniz. İyi yanları da var. Herkes yani baktığım videolarda herkes ya övmüş ya gömmüş. Yani bu ikisinin ortası bir şey. Bence iyi yanları da var, kötü yanları da var. İyi yanları fiyatı, ondan sonra yakıtının az olması, parçasının çok kolay internetten yani bir kıyafet sipariş eder gibi sipariş edip, e, alabilmeniz.
E, kötü yanları da işte dediğim gibi böyle ufak tefek, e, şeyleri çıkabiliyor. Bunlar için tekrardan bir tamirat isteyebiliyor. Ama dediğim gibi parçaları ucuz, usta bulabiliyorsunuz. Kolayca halledebiliyorsunuz. Örnek mesela o külbütör kapağını yapmam gerektiğinde internetten e-Kuraka'nın sitesine girip sipariş ettim. Götürdüm ustaya, iki dakika taktırdı. Yani o contanın mesela orijinal fiyatı yirmi liraydı. Kendi adıma ben önerebilirim ama e, işte ben böyle hiç sorun çıkartmasın, ben tamirciyle bilmem neyle uğraşamam derseniz eğer, tabii ki o zaman gidin bir Japon falan bakın. Ama şeyleri, arızaları ufak tefek şeyler. Krank hariç tabii, ama o da herkesin başına geldiğini sanmıyorum. Biraz da kullanımla alakalı olduğunu düşünüyorum ama onun dışındaki sorunlar, e, kolayca halledebileceğiniz şeyler. Unuttuğum başka bir şey daha var. O da, e, karbüratörün diyafram lastiğinde yırtılmalar olabiliyor. Bu sefer motor tekleme veya bir devirde takılma gibi şeyler, boğulma gibi şeyler yaşayabiliyorsunuz. Diyafram lastiğinden yapıyor. E, ben şahsen kendi adıma önerebilirim. Gayet güzel bir motor. Fiyatı uygun. Tavsiye edebileceğim, zabıta abiler de geçiyor, maskemiz de yok. Önerebileceğim bir motor. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Unuttuğum bir şeyler olduğunu sanmıyorum. Bildiğim her şeyi anlattım. Eğer başka onun haricinde sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bugünlük bu kadar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
As an everlasting dream. Come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.